Esas ana takip ettiklerimiz, yani birlikte yaşadıklarımızın çoğu şu anda yönetici pozisyonunda e, hakemlerin.
Evet.
Ama bu genç nesilden de, şimdi bu Oliver e, aslında e, iyi bir hakem. İngilizler buna çok iyi gözle bakıyorlardı. Ancak e, sanırım iki bin on ikide mi yönetmiş olduğu, iki bin on yedide yönettiği bir Şampiyonlar Ligi maçından sonra epey bir şey aldı, darbe aldı, geriye çektiler. Ama e, son dönemde e, İngilizlerin e, ön plandaki hakemlerinden son Dünya Kupası'nda da vardı, e, Euro iki bin yirmi üçte de vardı. E, kırk yaşında, e, şey bin dokuz yüz seksen beş doğumlu. E, iki bin on ikide şey olmuş, adam yirmi yedi yaşında FIFA olmuş yani.
Bu arada fotoğraf vardı.
Ee, Rahmi kardeşim bir şey hazır, onunla bir şey hazırlamıştık galiba biz.
Ha, verelim ekrana arkadaşlar.
Ee, onu verebilirsek sayın yönetmenim.
Hmm.
Ee, yukarıda.
Yo yo, hakem görüntümüzü alalım. Hakem anlatıyoruz ya arkadaşlar. Hakem bir görsünler. Hocamız da analizini bir yapsın. Hakemin o da önemli çünkü.
Şimdi
Biz çok iyi oynadığımız maçlarda hakemlerle çok maçta verdiğimiz oldu.
e, e, şimdi enteresan bir istatistiği var. Bizim e, daha önce bizim e, kulüp takımlarımızın maçlarını yönettiği, yönettiği e, maçlara baktığımızda e, iyi bir istatistik yok. Aşağı yukarı sekiz tane maç var sanırım. O şey hazırdı sayın yönetmenim. Arkadaşlar getirebilirlerse onu. E, ben de buradan açayım isterseniz. E, bilgi. Şimdi Fenerbahçe'nin Sevilla'ya bir sıfır yenildiği iki bin yirmi üçteki maçı yönetmiş. E, Zenit'e üç bir yenildiği Fenerbahçe maçını yönetmiş iki bin on dokuzda. Galatasaray Lazio bir bir maç iki bin on altıda. Porto Galatasaray'ı bir sıfır yenmiş iki bin on sekizde. Beşiktaş'ın tek galibiyetimiz Oliver'la Beşiktaş'ın Olympiakos'la oynadığı maç iki bin on yedide ve e, Bayern'den beş yediği maç iki bin on sekizde Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın ve iki bin yirmi ikide de Kopenhag'ın Trabzonspor'u iki bin e, yendiği maçı yönetmiş.
Evet.
Evet, e, şu, şu baktığımızda kulüp e, takımlarımızın maçını yönettiğinde sadece bir tane beraberlik görebiliyoruz. E, bir tane eksik olmuş.
Bize fazla çok iyi gelmemiş Türklere.
Evet. Ama milli maçlara bakalım.
Evet.
Bir diğer fotoğrafa geçelim isterseniz. Milli maçlara baktığımızda bizim bugüne kadar güzel bir istatistik var burada. İki tane milli maçımızı yönetmiş ve ikisinde de biz gelmişiz. iki bin on iki on beşte Kazakistan'ı Euro iki bin on altı elemelerinde Kazakistan'da yenmişiz deplasmanda ve o iki bin yirmi ikideki e, olağanüstü performans sergilediğimiz dönemde Hollanda'yı dört iki yendiğimiz maçta e, buradaki maçımızda görev yapmış.
Evet.
Böyle bir şey var. E, Premier Lig'deki sarı kart ortalaması dört buçuk civarında, e, maç başına sarı kart ortalaması. İkinci sarı kartları e, hiç şey yapmıyor. İkinci sarı karttan gösterdiği kırmızı kart sayısı daha fazlalıkta. Ama e, bu e, tam ölçü olmaz. Çünkü yani ulusal liglerde gösterilen kart sayısıyla, e, kart istatistiğiyle uluslararası maçlar konusunda e, tam bir e, ya, örnek gösteremeyiz. Neden derseniz çünkü ulusal uluslararası maçlarda daha farklı ülkelerin liglerinde oynayan topçular bir arada oldukları için maçlar daha sert de olabiliyor. Ama bugünkü e, maçta e, itiraz konusunda e, tavır e, şey asla ve asla müsamaha göstermeyen e, bir hakem olduğunu e, lütfen e, herhalde çalışmışlardır Sayın e, Montella ekibi e, bunu da e, tembihlemişlerdir ekibimize. E, itiraz konusunda asla taviz olmayan bir hakem.
Evet. Evet Mehmet Emin Hocam, e, sizi çok sessiz kaldınız. Milli takımla ilgili.